Sevgili izleyiciler, Turizm Dünyası bugün Adana'dan sizlere sesleniyor. Adana'da muhteşem bir yerdeyiz. Yıllardır o bizim yol arkadaşımız, dostumuz, hep kardeşimiz dedik. Sevgili Hasan Usta'yı hemen bulduk Adana'ya gelir gelmez. Tabii ki turizm dünyasında her şey dahil sistemi var. Bugün Adana'nın o meşhur Adana kebabını yıllardır sizlere sunan Hasan Usta'yla sizi buluşturuyorum. Hasan Usta merhaba.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Neler yapıyorsunuz? Kaç yıldan beri sizi ne kadar özlemişiz. Nasıl gidiyor keyifler?
Keyifler çok güzel, sizi gördük, çok çok mutlu olduk.
Çok teşekkür ederim. Hasan Usta, Adana kebabı çok önemli. Herkes yapıyor ama senin yaptığın kebap çok farklı. Tabii ki etin de mutlaka bunda çok önemi var. Neden bu farklılığı arz ediyor bu kebap?
Şimdi Adana kebabı zaten aslında bütün dünya genelinde çok önemli. Adana kebabı Türkiye için çok önemli. Adana kebabını yaparken mutlaka kendinden bir şeyler koymalısınız. İnanıyorum ki Türkiye'de birçok meslektaşım Adana kebabını çok güzel yapıyordur. Ama şunu söylemek istiyorum. Her ustanın mutlaka bir özeli vardır. Kendinden bir şeyler koyuyordur, artı değer koyuyordur ama Adana kebabı aslında orijinali bir yaşını yeni bitirmiş, 1,5 yaşını geçmemiş erkek kuzu eti olması gerekir. Bunu mutlak suretle denemenizi tavsiye ederim. Bir yaşını yeni bitirmiş, 1,5 yaşını geçmemiş erkek kuzu eti özellikle doğal ortamlarda yetişmiş koyun olursa son 10 yıldır biz bunu başarıyoruz. Yani Siirt yörelerine yetişen hırık diye bir cins koyun, bir yaşını yeni bitirmiş, 1,5 yaşını geçmemiş erkek kuzu eti. Çayırlarda yaylandığı, aldığı farklı farklı otların kokusunu gidermek için belli bir süre besiye alıyoruz. Yani kısacası toklu diyebiliriz. Bunu bilen insanlar bilir. Toklu koyunu alıyoruz. İslami kurallarına uygun kesiyoruz. Yani kesilmesi gereken yerden kesiyoruz. %100 kanı akması gerekir. %100 kanı akan koyunun genel olarak yediğinizde ağırlık yapmaz. Bizim en büyük özelliklerinden bir tanesi bu. İkinci bir özellik, koyun etinin hiçbir bölgesini başka bir yere vermiyoruz. Yani içindeki kuşbaşılık olması gereken parçaları dahi ayırıp kuşbaşı yapmıyoruz. Bütün bölgelerini bir araya getirerek, yani kısaca şöyle söyleyeyim, butunu, et evini, kaburgasını ve diğer bütün bölgelerin tek tek sinirlerini aldıktan sonra bir araya getirerek, bir kısmını el kıyması, bir kısmını da makine yaparak bir araya getirerek ve onu yoğurduktan sonra Adana kebabı oluşuyor. Yalnız bunu oluştururken etin dışında hiçbir şey atmıyoruz. Katkı madde olarak sadece tuz atıyoruz. Ve ikinci olarak müşterinin isteği üzerine hafif bir pul biber atıyoruz. Bu orijinal Adana kebabı damak tadı çıkıyor ortaya. Ve bu orijinal Adana kebabını biz bunu bu şekilde hazırladığımızda binlerce insana zaten sunuyoruz. Adana'da binlerce kebapçının içinde. Biz günde 4000-5000 insan ağırlıyoruz. Ve çok mutluyuz. Adana kebabının Türkiye geneline yayılmasını istiyoruz ve daha sonra dünya çapına yayılmasını istiyoruz. Adana kebabı gerçekten Dünyaya yayıldığı takdirde Türk ekonomisine çok ciddi anlamda büyük katkıda bulunacak. Tarıma ve hayvancılığa çok ciddi destek ama en önemlisi binlerce insana istihdam olacak. Yani biz Hasan Usta olarak Türkiye geneline yayılacak altyapı oluştu ve zaman içerisinde yayılacağız. Bunu Türkiye görecek. Ama ben istiyorum ki bize benzer kebapçıların da bize katılım sağlamalarını istiyorum ve biz hep beraber büyümek istiyoruz. Yani inanın yurt dışına gittiğimde Adana diye bir ilde yaşadığımı söylediğimde inanmıyorlar. Adana kebap diyorlar. Adana diye bir il olduğunu düşünmüyorlar, bilmiyorlar.
Kebabıyla özdeş.
Biliyorlar, biliyor musunuz? Bizim için Türk ekonomisini kalkındıracak bu ürünün lütfen kıymetini tahakkuk ettirelim. Ben bu kebabın kıymetini biliyorum. Allah ömür verirse bu kebabın kıymetini tahakkuk ettireceğim, o temelleri atacağım.
Sevgili izleyicilere atlıyorsunuz, geliyorsunuz, sırt çantanızı alıyorsunuz. Doğru istikamet Adana. Adana'ya geliyorsunuz. Hemen bir dinlenme yeri olarak Hasan Usta'yı mutlaka gelin görün ve keşfedin. Standartlarla, dünya markalarıyla Adana kebabı yarıştırıyor. Ben ona hep uçan insan, rüzgarın oğlu diyorum. Gerçekten onu 7 yıl, 8 yıl önce iyi ki tanımışım. İyi ki sizlerle buluşturuyorum. Bakın bugün bir profesyonel kebapçı oldu Hasan Usta. Hasan Usta tırnaklarıyla kazıyarak, hani derler ya, ekmeğini kazıyarak kazanan bir insan. Bu insana lütfen keşfetmeyenler de Adana'ya gelsin ve Hasan Usta'yı keşfetsin. Nereden geldiğinizi mutlaka söyleyin. ATV ekranlarında yabancı olmayacaksınız ona.